Ya bu bebek. Yanlış yapmışız ya.
Ne haber?
Harbiden şu ayaklıkla iğrenç, güzel.
Nasıl?
Ama orijinal sinyaller istiyorum ben. Orijinal sinyal istiyorum abi, bu ne?
Bu sahte mi?
Sahte taban.
Sen tak.
Bunun orijinal sinyali çok yakışıklı. Pilot.
Allah Allah.
Sıfır kaç para verdin?
1780.
Senin kafanı s**eyim.
Tamam, acelem var, sürmem lazım motoru, ne yapayım? Mecburi verdim.
500, 500 benden 1000 lira sana güzel takım verecekti. Lastik bu. Pilot Rosso 3.
Rosso 3 mü?
Hı hı. 2019 mu öyle bir şey olacak. Yok lan, stopiye kalkıyor.
Egzoz ne taktın?
Hı hı.
SC mi?
Ne SC'si lan, ben şopar mıyım? Orijinal AVCROM egzozu. Beni kızdırma.
Kanka uçuyor ya.
Bu orijinal gelecek ama boyamış lan.
Deneyecek mi?
Burada mı?
He.
Burada değil. Aynalar orijinal Ninja 300. Ananı. Aşağı katlanmıyor.
Yok ya. Şurası bile oynanmıyor ama. Çok kısa.
Çok garip makine bu. Kanka takıl peşime. Abi ben çok dengesizim. Sağımdan solumdan geçmeyin. Kaleşnikov misali. Neyse biri belamızı sikecek, ondan korkuyorum.
O ses neydi ya? Yolların haline tezek gübre kokuyor. Burada lan tekere kalkacağım. Telefonu bırak da yola bak. Al.
Böyle yerlerde sollama yapılmaz. Yani o taraftan gelen bir konum sollama yapılmaz. Çünkü göremiyor karşıda ne çıkacak. Bugün ne günlerden? Perşembe. İyi. Deve mi lan o? Amca kaç yaşındasın ama? 2'de çekeceğim. Umarım gelir. Yalnız çift silindirlerin egzozu çok güzel patlıyor. Böyle kompresörle patlıyor bir de. Vites çok içeride. Oğlum freni mükemmel bunun. Fren mükemmel.
Kanka basmıyor bazen.
Ya sen 45 mi
Bazen basıyor, bazen basmıyor.
Hava mı yapıyor acaba? Çünkü az önce bir dokundum bak.
Sen dokundun büyük ihtimal, sıktın falan ya, açılmış olabilir.
Şu an dokundum, mükemmel.
Çünkü şöyle yapıyor bak.
Bak şimdi.
Sen de bastı amına koyayım işte, şansa bak.
<clears throat>
Gidişi baktın mı şey?
Onda bir pişlik var.
Değil mi?
Benim fren de geldi lan şu anda.
Ha?
Benim fren de geldi vallahi.
Saçmalık sıktık da belki de ondan amına.
Hava yapılmış kanka muhtemelen frenler veya
Çünkü basıyor şu an.
Ara gaz verirken debriyajı birden bırakınca dilim böyle sap gibi dümdüz gidiyor ama.
yapma. Benim bir defa başıma geldi.
Aynen tamam.
Lastik sararak gidiyorum terasta. Sarıyor sarıyor. Bir otur diyorlar. Motor naked bir de. Çıplak kazadan sonra. Ninja 300'deyim Umut'un. Sararak gidiyorum böyle, nasıl zevkli. Bir otur diyorlar. Şahlandı motor. 2'de mi 3'te mi vites? Bura versene lan şuradan yanlayarak çıkayım. Değiş.
Yanlama oğlum benim motora.
Petrol de alırım o zaman.
Motorda yanlamak, ön kaldırmak, arka kaldırmak yasaktır.
Süreceğim ben bu Ninja'yı. <laughs> Yok lan göt atacağım. Göt attı, konuşamadım. Götünü attıracağım. Benimkinde kış lastiği var ya, yanlamıyor.
Ne?
Benimkinde kış lastiği var ya, yanlamıyor.
Ha. Bu yanlıyor.
Yanlamayı özledim ya.
Yanla lan.
Benim lastik müsaade etmiyor oğlum.
Bilmiyorum amına koyayım, sağa sola çekiyor ya.
Lastik yapmıyor la. Saygı duyuyorum abi.
Baka baka geçtiler ha.
Bir şey diyeyim, bir battılar ha.
Abi. Geliyor mu? Benzin alacaktın ya. Bak bakalım lan. Boş ver, boş ver, araç var. Yapma yapma, araba var, yapma işte. Daha geçen gün ben şurada geberiyordum. Kahpenin bir önüme atladı. Benzin mi bitiyor lan? Gelmişken benzin alayım. Ben benzin alayım, siz gidin. Siz gidin, ben benzin alacağım.
Buğra bu nasıl bir lan?
Hadi gidin, ben benzin alıyorum. Hadi öptüm bakayım Ali Bederşi.
Ananı sikim, o nasıl oldu lan?